Selam arkadaşlar. Yarışmaya 25-24 gün var gibi bir süreç var. Tam emin değilim. Hesaplamıyorum. Öyle gün gün saymam ben. Değil mi bebeğim? Saymayı bıraktık. Son bir hafta kala peak week benim için geri sayımdır. Güzel bir sizlere vlog çekelim dedik. Neler yiyoruz, neler içiyoruz. Bütün günlük neler yediğimi göstereceğim. İdman yapacağım. Bu şekilde bir video olacak. Yarışmadan sonra sizin için çok garip planlarım var. Çok farklı video içerikleri gelecek. Şu an hardcore diyette olduğum için çekemiyorum. 2 gün önce de çok güzel bir cheat yaptık. Onun storylerini buraya koyarım. Furkan Er cheat yaptığında ya çok yer ya da hiç cheat yapmaz. Biliyorsunuz hayatımda ilk kez bu kadar uzun süredir cheat yapmıyordum. Onun görsellerini Faruk'a atacağım, buralara koyar. O yüzden modum yüksek. 26 gün varken kendimi, gözümü doyurdum. Şimdi full focus diyet. Ne yiyorum bugün kahvaltıda? İlk öğün. Burada bir tam yumurtamız var. 50 gram yaban mersini, 250 gram yumurta beyazı, 80 gram yulaf, tarçın ve toz tatlandırıcı. Bu şekilde ilk öğünümüz bu. İkinci öğünü yapıp idmana geçeceğiz. İdmanda göğüs günü bugün. Bu şekilde idmandan da kareler gelir. Afiyet olsun. <laughs> Teşekkürler. Arkadaşlar 50 gram karabuğday patlağı bu yarışma hazırlığında olaya dahil edildi. 150 gram tavuk göğsü, şekersiz ketçap. İkinci öğün hızlıca idmana kaçmam lazım. 2 dedim çocuğa. Motorla 15 dakikada gelirim. 15 dakika dersen saat 1,5. Let's go. Evet, idmanda buluştuk. Öncesi bir muhabbet ettik ama biz o sahneleri almadık. Direkt idmana dalış. Göğüs günü güzel gaza getirici sahneleri yakalarsın kankam. En kötü ben izlerken kendim gaza geliyorum kimse gelmezse. Şimdi idmana başlayalım. Cable crossover var üstten. Arkadaşlar sağlam bir çit yaptım biliyorsunuz, güzel yedim.
Herkes yazmış abi form çöp, form çöp. Ya 5 ay diyet yapıyoruz kanka. Bir gün midenin alabildiğince yemenle form bozulur mu? Bozuluyorsa zaten bırakalım bu işi ya, biz de insanız. Arada kendinizi motivasyon etmek için ödüller vermeniz lazım. O psikolojiden çıkmanız lazım. Ya belli bir formu yakaladıktan sonra hepimiz insanız. En sevdiğimiz şeyleri yiyerek bu spora devam edebiliriz. Senenin 365 günü hardcore diyet olmaz. Özel günler oluyor. Doğum gününde, ne bileyim eşinle yıl dönümünde kendinizi ödüllendirin. Bu kadar da kasmaya gerek yok. Hayat felsefemiz bu. Bu işten keyif alarak ne kadar uzun süre yaparsanız, yarışmacı olmasanız bile yani keyif alarak süreci ilerletebilirsiniz. Ayrıca bu ara şeyi de çok görüyorum. Millet kanka diyet yapıyorum diye tavuk pilav, baharat yok, sos yok, hiçbir şey yok. Sabah akşam yumurta da her gün sabah haşlanmış. Abi nasıl yiyorsun o kadar yumurtayı? Ben yumurtayı bir yıldır haşlayıp yemedim ki. Pankek yapıyorum, tatlandırıcı atıyorum. Bunlara dikkat edin. Dikkat edeceğiniz yerde sırtımda yazıyor. <laughs> Ah! 3 çarpı 15. Let's go. This one or this one? You.
24.
Can you choose? Niye Furkan Er'i daha hafifini yaptınız? Okay. Hop. Arkadaşlar, gerçekten çalıştığınız adeleyi başka hiçbir şey düşünmeyin. Yapıyorken o adeleye fokuslanın ve onu düşünün. Hani saçma gelebilir ama ciddi anlamda o tamamen ona fokuslandığında, göğsünü hissetmeye çalıştığında, düşündüğünde çok etkili oluyor. Özellikle düşük ağırlık yavaş tekrarlarda çok daha iyi hissediyorsunuz. Tamamen fokuslanıp idmanınıza bunları da ekleyin. Yani hep preslerde de ağır itmeniz gerekmiyor. Saniyeli çalışmaları da kesinlikle ekleyin.
Hop. Hop. Ah! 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 Bir dakika dinleneceğiz gene. 12-15 tekrar arası. Ağırlığı gene sen seçiyorsun. Adam hep hafif seçiyordu. Niye 40 dedin şimdi? Bir dakika dinlenince zorlayacak. Ama 40 dediysen 40'tır. Yap. Wow.
Bu 40'lar sana 36 falan niye demiyorsun birader? Bitmişiz zaten ha? Gerçekten öncesinde planlamıyoruz. İdmanda Faruk'a kendimi sanmayı seviyorum. Seçimleri genellikle iyi oluyordu. Hop.
Basar ya.
Tam basarsın da bir dakika dinlenince zor zor. Adele daha kendine gelmeden hop. Bak ilk 5 tekrar pamuk gibi. Sonra birden demir oluyor. Abi birden kaslar kasılıyor. 5'e kadar kanka sanki 20. 6. tekrarda 30. 8'lerde 40 kafası geliyor. 9-10'da 55.
Bir dakika daha dinlensin her şey kanka.
2 dakika dinlensen 10 tekrarın hepsi 20 gibi hissettim. İdmanın son hareketine geldik. Yeni böyle bir YouTube hikaye çekimleri falan kaynadı. Son set drop üçlü. 8 8 8 tekrar yapıyoruz. Ağırlığı bir tık düşürüyoruz. Let's go. Hop. Çok garip. Mıknatıslı ya kanka.
Mıknatısı çok fena.
Deli ediyor beni. Çıkmıyor oradan. Çıkınca da girmek istemiyor. Sağa sola kayıyor. Lan. Wow. Elhamdülillah bugün de idmanın sonuna geldik. Bir 20 dakika eliptiğim var kanka. Şimdi Faruk'un elinden efsane bir reels istiyorum. Bunu izlediğinizde Instagram'a bakın. Faruk'un şaheserini göreceğinize inanıyorum. Ne diyorsun? Yakalar mısın?
İnşallah. İnşallah. Biraz stres oldum şimdi ama sıkıntı yok.
Ben de zaten beklentiyi yükselteyim de şov yaptım.
Yakalarız.
O zaman kardiyoda ve sonrası görüşürüz. 20-25 dakika arası eliptiğimiz var. Gerçekten bağımlısı oldum ama kanka. Başka kardiyo aleti kullanamıyorum. Kanka işkence gibi geliyordu. Şu an zevk alıyorum. Ayarlarda da bak incline 10'a alınıyor kanka. 8'deydi. O son 10 dakika hep onu alıyordum. Bu da 100'e alınıyor, 100'e alınıyor. Öyle bir alıştım, fulluyorum. Hissetmiyorum. Başta yarısında bile yapamıyordum. Eski Furkan Er olsa kardiyodan nefret ediyordum. Şu an zevk alıyorum. Neden acaba? Kardiyo şöyle bir şey kanka. Alışana kadar ölüm, alıştıktan sonra bırakmak istemiyorsun. Namaza başlamak gibi. Alışınca bırakamıyorsun. Bıraktın mı bir daha geri dönüş yapamıyorsun. O yüzden off sezonda da kardiyolara ara vermeyin. Yarışma dönemine döndüğünüzde cidden işkence gibi geliyor ama alışınca böyle akıyor. Bu şekilde boş yapıyorum bayağı. Ne yapayım? Senin kafa telefonda.
Aynen şeyde.
<laughs> Bana fokuslanamıyorsun.
Antrenman sonu önünde görüşürüz.
Aynen. Orada anlatırım. Sen bir telefonu bul, kafa rahatlasın. Farukcuğum telefonunu kaybetmiş. Ama buraya getirdik ya.
Bence de. Ben şimdi sordurayım aşağı.
Buradaydı. Sen bir bak, olmadı iPhone'um nerede falan filan bir şeyler yaparız.
Tamam abi.
Murat'la ayrılmadığımızı söylemiştik. Bakın video planı yok. Yine birlikteyiz.
Aynen, biz kamera arkalarında hep birlikteyiz zaten.
Evet, Murat formu çok iyi geliyor. Az önce gösterdi.
Sağ ol kanka.
Bayıldım.
Senin poz triklerinle. Şimdi ben fizik yarışacağım için ben farklı poz veriyordum.
Estağfurullah.
Furkan böyle ver dedi.
Ama pozları çabuk oturtmuşsun kanka.
Şimdi ona çalışıyoruz. Sağ ol kanka ya.
Cuma günü birlikte sırt idmanı çekebiliriz tekrar. Bu sefer idmanı birlikte yapacağız. Orada hem senin forma hem benim forma bakarız bu sefer.
Aynen kanka, süper olur. Sen bir görmüş olursun.
Poz rutini, moz rutini. Ben de vereceğim poz rutini bu sefer YouTube'a. Bugünkü Reels için onu koyma kanka. Bu şekilde
Senin yolunda kanka 20 günün kaldı.
benim 3 haftam var. Arkadaşlar bu da benim, ben 6 öğün yapıyorum. İdman olan günler ekstra 50 gram pirinç unum var. 30 gram 40 gram arası izole protein. Bunu öğün olarak saymıyorum. Sayabilirsiniz. Bunu sayarsak 7 öğün oluyor. Ama idman yapmadığım günler yok. Birazdan bunu karıştırıp gömeceğim. Tabii ki bir omega.
Pirinç'in eli kanka.
Kanka şeyli yaptım.
Hangisi gelirse mi?
Yok, latte. Bu ara latte ve muzdayım kanka.
Ben de muzla Hindistan cevizi bu ara.
Aa bak, Hindistan cevizliği unuttum. O favorimdi lan.
Aroma çok olunca unutuyor insan bazen.
Kanka bu ara diyorum bir şey seviyordum ben, hangisi falan.
<laughs>
Evde de olanlar o yoktu bak. Bugün ofise de uğradım, alsaydım keşke. Üzüldüm şu an. Hindistan cevizi veyahut da vanilyada tarçın atacaksan vanilya yiyorum kanka.
Kanka hafta sonu yaptım. Vanilyaya tarçınla yaptım.
Muhallebi.
Acayip güzel oluyor.
Biraz da gerçek pirinç at. Kanka gerçekten <laughs> şey oluyor.
Biz şimdi aç olduğumuz için tabii her şey çok kıymetli.
Sütlaç. Evet.
Şu süreç bir en güzel şekilde bitsin de ikimiz adına da.
Evet.
Tabii sütlaç oluyor bak. Vanilyalı kanka.
Aa evet.
Çok az da 10 gram da pirinç yapmışsan onu at karıştır. Tarçın bas, sütlaç. Bu tarifi çekelim.
Denenir.
Çok da basit.
Aynen.
Buradan ben eve geçeceğim. 4 öğünüm daha var. Onları da yavru akşam sana buluşup ya da yarın buluşuruz. Yarın sana atarım.
Vlog olarak mı tamamlıyorsunuz kanka?
Kanka önlerimi bir göstereyim dedim.
Aha.
Farklı olsun. Var mı kanka bir diyeceğim?
Kanka biz o zaman Cuma görüşüyoruz.
Cuma birlikteyiz.
Cuma'ya kadar formu biraz daha derinleştirmiş bir şekilde geleceğiz inşallah.
Diyet face. Solaryumda yakışmış buram.
Sağ ol kanka. Bakalım ya. En güzel şekilde inşallah ikimiz için de biter.
İnşallah.
O zaman kapanış senden.
Evet. Evde görüşürüz.
Ha, doğru pardon.
Her evde görüşürüz kanka. Post workout'tan sonra, idman sonrası öğününden sonra onu saymazsak 3. öğünümüzde bu şekilde. 50 gram pirinç, 200 gram tavuk göğsü, 300 gram sebze, brokoli, kuşkonmaz ve yeşillik de var altlarda. 10 gram da zeytinyağı. Bunu da böyle atıyoruz. Burada da günlük tuz hakkımız var. O da yaklaşık 8-9 gram arası alıyorum. Bir sonraki öğünde görüşürüz. Arkadaşlar geldik dördüncü öğünümüze. Dördüncü öğünümüz 150 gram tavuk, 10 gram zeytinyağı, 40 gram karabuğday patlağı. Bir tanesini buna parçalıyorum. Güzel oluyor zeytinyağıyla karıştırıp tavukla birlikte. Şu an evde tek olduğum için çekimler bu şekilde oluyor. Bir sonraki öğünde büyük ihtimal beni de göreceksiniz. MasterChef eşliğinde yemeğe devam. Reklam girmiş. Son 8 dakika diyor. Bunlar da reklamı çok uzun veriyor. Beşinci öğünümüz 30 gram yulaf ezmesi, 40 gram izole protein, 16 gram badem ezmesi, soğuk su ve MasterChef. Beşinci öğünümüz 30 gram yulaf, 40 gram izole protein, 16 gram badem ezmesi, soğuk su ve MasterChef keyfi. Günün sonu önüne geldik arkadaşlar. 220 gram levrek, 300 gram sebzemiz var, 50 gram pirinç, 10 gram zeytinyağı ve kapanış. Bugün öğünler çok geçe kaldı. Spor çıkışı bir aksilik yaşadım. Benim suçum. Göstergeye hiç bakmamışım. Motorun benzini bitti. Biliyorsunuz benzin de vermiyorlar.
Taksiyle gittim, önce benzin almaya çalıştım. Vermediler. Taksiyle geri döndüm. Motoru itekleye itekleye benzinliğe götürdüm. Bir kardiyo daha yaptım. Bu arada bugün ben kahvaltıdan sonra çekime başladım. Hani sadece yemek yiyip idman yapıp yatmıyoruz. Bunu yazan çok arkadaş oluyor. Sabah bir saat kardiyo yaptım. Ondan sonra ofise geçtim. 2 saat ofiste işlerimi hallettikten sonra gelip ilk kahvaltımı yapabildim. Bugün kahvaltı da o yüzden geçe kaldı zaten. 11'e, 11, 10.30 gibi yaptım kahvaltıyı da. Evet, yarışma 24 gün kala beslenme şeklim bu şekildeydi. Bu 3 günlük bir beslenme rutinimdi. Her 3 günde bir form kontrolü oluyor. Beslenmeler değişebiliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel yorum yapan takipçilerimin hepsini çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeah. Böyle kapayım.